Hayranlıkla karşılık vermek. Tapınma, ibadet tam olarak nedir?
İbadet benim için bir ruh halidir.
Bazı müzik tarzları tapınma için daha uygundur.
Benim tapınma tanımım şu: Tanrı'nın bize kendini açıklaması ve bizim ona yanıt vermemiz. Başka bir deyişle Tanrı bize muhteşem kişiliğini ve kudretini gösterdiğinde biz de doğal olarak ona şükran, övgü ve hayranlıkla karşılık veririz. Mısır'dan Çıkış 14. bölümde Tanrı'nın Kızıldeniz'i ortadan ikiye yarıp İsrail halkını Mısır askerlerinden kurtardığını okuyoruz. Tanrı'nın halkı onun bu kudretli kurtarışına tapınarak ve şu ezgiyi söyleyerek karşılık verdi. Rab gücüm ve ezgimdir. O kurtardı beni. Odur Tanrım. Övgüler sunacağım ona. Tapınma, pazar sabahı belli bir zaman aralığında ezgiler söylemenin çok daha ötesindedir. Hepimiz Tanrı'nın yüceliğine, her gün bize gösterdiği kudretine hayranlık duyup onu övebiliriz.